Cuma günü yapıldığında mutlaka kabul olunacak bir dua. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya bedi'as semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Cuma günü yapıldığında mutlaka kabul olunacak bir dua. Dedim ya, rüyada mı gördüm, kitabı belli değil. Sonra araştırdım, çıktı. Ama kitabı bulamıyoruz. Çünkü bir kitapta gördüm, sonra o kitaptan aradım. Kitap yok. Velakin duadan aklıma kalan lafız, Abdülkadir Geylani bir kitabında 2 gün sonra önüme çıktı. O lafzı kaynaklarda aradım, kaynaklarda buldum. Ve size yazdım. Yarım satır, Doğu ile Batı arasında Allah'ın yapamayacağı bir şey var mı? Cuma gününün kabul saati, işte ikindiyi geç kılıp asr saatinde kılarsan akşama kadar veya normalde kılarsan akşama kadar veya imam hutbeye çıkıştan o zaman kalbinden yapacaksın. Namaz bitene kadar. Ama en şeyi tabii cuma saatinde, ezan saatinde de oluyor, kâmet saatinde de oluyor. Bir de güneş batmaya yakın. Bu duayı bir kimse doğu ile batı arasında olmasını istediği ne iş için yaparsa doğu ile batı arasında olmayacak iş yok diyor. Dua saatine. Ama illa kabul saati demiyor. Cuma'nın saatlerinde olur inşallah. Kabule de denk geliriz inşallah. Ben de bunu daha yapamadım. Çok kısa. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya bedi'as semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Şimdi bunu ikinciyi kıldın. Yerinden kalkmadan veyahut bir rahat yere çekilirsin. Akşam ezanı okunana kadar tekrar edeceksin. Tek niyetle. Tek niyet. O arada o çatacak. Bir an vurup geçiyor. Ama gök yere insin desen oluyor ha. Doğu ile batı arasında neye dua etse boş dönmeyecek.
Cuma günü mutlaka kabul olunacak İsm-i Âzam duası. Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer Cuma gününün bir saatinde özellikle güneşin batmasına yakın olduğu dakikalar veya imamın minbere çıkışından namazın bitişine kadar olan zaman dilimi gibi gizlenen kabul saatinde doğuyla batı arasında bulunan herhangi bir şey hakkında bu duayla Allahu Teala'ya yalvarılacak olsa elbette sahibi için icabet olunur. Sahibinin duası kabul edilir. Bu dua şöyledir. Sübhaneke la ilahe illa ente ya Hannanu ya Mennanu ya Bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey çok acıyan, ey bolca lütfeden, ey göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı, ey celal ve ikram sahibi, şu muradımı ihsan eyle.
İsm-i Azam bu duada gizli olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'nın en yüce ismi olan ve kendisiyle yapılan duaların mutlak surette kabul edildiği ancak gizli olan İsm-i Azam hakkında bazı işaretler bildirmiştir. Buna göre Ya bedi'as semavati vel ardı, ya zel celali vel ikram diye edilen duaya mutlaka icabet olunur. Bir başka rivayette şöyledir. La ilahe illa ente ya hannanu ya mennanu ya zel celali vel ikram diye dua eden bir zata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın ismi azamıyla dua ettin. Böyle dua edilince Allahu Teala o duayı kabul eder. İşte bu rivayetlerden hareketle Cuma günleri en az bir kez tekrarlanması tavsiye edilen bu duada İsmi Azam sırrının gizli olduğu umulmaktadır.